Bienalin eser süreci aslında bir e, kitabı görmemle şekillendi. Bir kitabı elime almıştım. Üzerinde Fi Ma Fih yazıyordu. Ben e, çok etkilendiğimi hissettim bu kitaptan. Daha sonra kitabı açıp karıştırdıktan sonra bende bir heyecan meydana geldi ve daha sonra Fi Ma Fih'in ne olduğunu araştırdığımda ne varsa ondandır diye bir cümle ortaya çıktı. Tabii bunu defalarca tekrar edince daha derine indiğimi hissettim. Bu hislerimle bir ebru yapmam gerektiğini düşünerek gerek Türkiye'de kültürümüzde olsun, dünya kültüründe olsun güle hürmet, güle anlam katma, değer verme çok önemli. Bu da tam da fi mafihin karşılığı olarak aklıma geldi ve ben de bu etkiyle, bu duygularla su üzerinde, gül suretinde ne varsa ondandır yazdım. Eserimiz böylelikle ortaya çıkmış oldu. Ebru enteresan bir sanat. Tıpkı çerçeve gibi bir tekne adını verdiğimiz, içine yaşamın temeli olan suyu, kitreyi koyduğumuz bir kap mevcut. Biz Ebru'yu bu çerçeve şeklindeki teknede icra etmekteyiz. Yaşamın temeli olan suyu kitre mahiyetinde bu tekneye boşalttığınızda, tekneye baktığınızda içeride bir silüet görürsünüz. Aslında siz hem teknenin ya da çerçevenin dışındasınızdır aslında. Hem de aynı zamanda çerçevenin içinde ve karşısında. Siz Ebru'ya başladığınızda, boyayı suya damlattığınızda karşıdaki silüet de sizi taklit ederek o da boyayı suya damlatır. Siz sağ elinizi kullanıp Ebru yaptığınızda karşı taraftaki silüet de, çerçevenin karşısındaki silüet de sol elini kullanarak Ebru yapmaya başlar. Siz deseninizi oluşturmak için, bizle figüratif olguyu oluşturmak için bizi hareketlendirdiğinizde o da sizi taklit ederek devam eder. Nihayetinde Ebru bittikten sonra biz yavaşça tekneden alıp kurutma rafına bırakıyoruz. Ve genelde sanatçılar büyük bir enaniyetle Ebru'suna bakarak işte beyaz kağıdın çok güzel bir Ebru'ya dönüştüğünü görerek ben yaptım der. Aslında dikkatli baktığınızda bu Ebru'da bir tuhaflık olduğunu anlarsınız. Dersiniz ki ben Ebru yaparken çiçeği sağa doğru yapmıştım ama kağıt üzerinde sola doğru. Yani sanki inadına ve hükmedenin kim olduğunu ifade edercesine yaptığınız tüm hareketlerin tam tersinin kağıda geçtiğini görürsünüz. İşte o zaman her şeyi anlarsınız. Yani o ben yaptım dediğiniz Ebru'yu çerçevenin içindeki, ardındaki yapmıştır aslında. O da varlığınızın yalan olduğunun bir kanıtıdır. Yani düşünürsek aslında yokluğun içinde var olduğumuzu zannederken Aslında varlığın içinde yok olduğumuzu anlarız. Aslında gelenek dediğimiz kavrama baktığımızda geçmiş ile bağı olan ya da üzerinden üç kuşak geçmiş olan diye tanımlama yapılıyor. Aslında diğer bir tanımlamada ise birikimlerin ve anlamlı yığılmanın bir sonucudur diye geçiyor. E, tabii bu konuyu, gelenek konusunu Ebru için konuşuyorsak daha düne kadar sırları gizlenen ve atölye kapılarının kapalı tutulduğu, ustanın çırağına sınırlı miktarda bilgi verdiği bu sanatta birikim ve yığılmadan söz etmek pek doğru bir yaklaşım olmaz. Yalnız bugüne baktığımızda yapılanın gelenek olduğunu söyleyebilmemiz için ise üzerinden kuşakların geçmiş olması ve sanatçıya kalan birikimin, bakiyenin yüksek ve doygun olması gerekli. Günümüzde halen yenileşmenin, gelişimin olduğu bir sanat grubu Ebru. Aynı zamanda gelişimin, dönüşümün arifesindeki bu sanatın gelenek haline gelmiş olmasını söyleyebilmemiz için bu sanatın aslında inşasının bitmiş olması ve bizim aslında ufak tefek rutuşlarından bahsediyor olmamız gerekli. Geçmiş dönem ustaları bu sanatın karkasını oluştururken günümüzdeki sanatçılar bu sanatın halen eksik tuğlalarını yerine koymaya ve geleceğin geleneğini oluşturmaya çalışıyorlar. Geleceğin geleneğini oluştururken elbette bazı kıstaslara, ilkelere ihtiyacımız var. Bana göre en önemli kıstas, geleceğe bu sanatı bırakırken doğruları yanlışlardan ayırt ederek geleceğe doğruları bırakarak bir ilke edinmemiz en geçerli kıstas olacaktır. Yine bu kadim sanatımızda ne olursa olsun, hangi çağda yaşıyorsak yaşayalım, geçmişe bir saygı, geçmiş ile bağı koparmamak en elzem konulardan biri. Yine Ebru sanatı liselerde, akademilerde okutuluyor olsa bile geleneksel usta çırak yönteminin gelecek kuşaklara aktarılması, bunun yüzyıllar boyu devam etmesini sağlamamız gerekli. Ayrıca saplantılı ya da tekrara varan durumlarda tavır sergilemeden, sanatı zanaatlaştırmadan yeniliklere açık, bilime ve çağa uygun bir şekilde bir sanat icra etmeliyiz. Yine Ebru sanatının diğer sanatlarından farklı yapısından kaynaklı olarak da bu sanatın kalbinin tam ortasına hürmet ve saygı yerleştirip geleceğe armağan edebiliriz. Ebru sanatının dünya sanatları arasındaki yerini şöyle tanımlayabilirim. Geleneksel bir Türk sanatının UNESCO Paris'te koruma altına alınıp somut olmayan kültürel miras listesine alınması cümlesi aslında bu sanatın evrensel bir sanat olduğunun kanıtı niteliğinde. Biz gökyüzüne baktığımızda milyarlarca yıldız görüyoruz ve bu yıldızların arasında dikkatimizi çeken, diğer yıldızlara göre renklerini değiştirme özelliğiyle Sirius yıldızı dikkat çekici bir özelliğe sahiptir.
Ben de dört kıtada Ebru sanatını icra etmiş biri olarak dünya sanatlarıyla karşılaşmış, bazılarına birebir dokunmuş biri olarak şunu söyleyebilirim ki dünya sanatları arasında Ebru sanatı en parlak yıldız gibi gözükmekte. Aslında Yeditepe Bienali'nin Ebru sanatına, günümüz kültür kamuoyuna etkileri sadece oraya etkileri değil de aslında düşündüğümüzde bir ülkenin gelişmişlik kriterleri kategorisine de katkı sağladığını göreceksiniz. Yani siz burada geleneksel nitelikteki bir sanatı alıp farklı disiplinlerdeki bir ortama götürüp orada söz hakkı veriyorsanız bu hem ülkemiz açısından hem de geleneksel sanatlar açısından çok önemli bir kavram. Yıllarca kitap aralarında, tozlu raflarda kalmış, kendini ifade edememiş bir sanatın bugün gün ışığına çıkartılması, rengini, farklılığını diğer sanatlarla birlikte göstermesi bu sanat için anlamlıdır. Ben Yeditepe Bienali'nin geleneksel sanatlara verilen değer açısından da çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünüyorum. Ebru sanatının ben geleceğinin çok parlak bir yıldız gibi olduğunu söylemiştim az önce. Ebru sanatı dünya sanatları içinde çok önemli bir yere sahip. Yurt dışındaki etkinliklere gittiğimizde birçok sanatın yanında dikkat çekici, cezbedici özelliğiyle farklı bir konumda olduğunu zaten görüyoruz. Bu nedenle de Ebru sanatının kaybolma riskinin geleceğe aktarılmaması gibi bir hususunun söz konusu olmayacağını görüyorum. Negatif anlamda Ebru zaten insanlara terapi özelliği sağlayan bir sanat. İnsanlara pozitif enerji veren, hastaları tedavi eden, güzellik veren bir sanatın negatif anlamda bir etkisinin olacağını ben tahmin etmiyorum. Yeditepe Bienali Türkiye açısından olduğu gibi dünya tarafından da takip edilen bir bienal. Böyle bir bienalde geleneksel bir sanatımızın yer alması, kendini ifade etmesi gerçekten çok anlamlı buluyorum. Bu tarz etkileşimlerle geleneğin geleceğe aktarımı konusunda çok önemli bir arşiv ve kayıt olduğunu da tahmin ediyorum. O yüzden benim e, nacizane tavsiyem insanların bu geleneksel sanatlara yönelerek bu geleneksel sanatların kaybolmaması adına büyük bir çaba ve uğraş içinde olmasını, bu işi severek yapmasını tavsiye ediyorum.